Bugün daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Daireden son çıkan kişiye 100 Robux ödül veriyoruz. Beyler şimdi kural basit. Sona kalan 100 Robux kazanıyor. Beyler yarışmayı Raki kazansa Raki geldi bizi yendi gitti <laughs> demek yok ha.
<laughs> Geldi.
Ölmemeye çalış Mustafa. Alan ana alan niye daraldı lan direkt? Game Begins başlıyor bakalım.
Oğlum nereye bakmam lazım ben anlamadım.
Tsunami geliyor, tepeye çık. Çekilin. Çekilin çekilin çekilin. Baldibek önümden çekil. Önümden çekil. Hayır. Ah tam evin şurasında ölmüyoruz. Tamam tamam.
Evin tepesine çıksanız oğlum. <laughs> Niye hepiniz oradasın?
Oğlum beni birisi aşağı attı, ölüyordum. Ha tamam güzel. Hayır yapmayın.
Bu ne lan? Yastık savaşı.
Beyler savaşmayalım lütfen. Hayır Baldibek'i kaçırıyorlar. İnşallah buraya gelip... Lan bu ne bir şey düştü, patlayacak, kaçın.
Beyler bomba bende.
Aa! Kaçın. Hayır.
Nasıl vereceğim?
Tak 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 tak. Aha Haksko'yu dövdüm. İtin itin itin. İtin it it it. İtin. İtin. Allah. Beni kaldırın. Koş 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 koş. Rüzgar esiyor, rüzgar esiyor. Mustafa bu tarafa gel biraz.
Oğlum uçuyorum.
Sana ne oldu? Gittin. Sana ne oldu?
Oğlum ben niye uçuyorum?
Lan sen yoksun. Aa sen niye tepedesin?
Oğlum paraşütle uçuyorum.
<laughs> Paraşüt de geliyor. Ah ah uzaylılar.
Aa.
Uzaylılar gerçek. Amerika açıkladı.
Ay bir de profesör olacaksın düdük.
Düşler gerçek, düşler sahte. Oh yeah.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
UFO bulmuşlar. Kaçın Allah.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Aa!
Bağırma lan milletin içinde.
Oğlum bu benim içime gir.
100 Robux'u kendime vereceğim.
Oğlum zombi geliyor.
Zombi bana gelme, bana gelme, bana gelme. Hasan'ı kovalayın. Hasan'ı kovalayın, o çok kazandı.
Dokunursa ölüyor mu?
<laughs> Aa Hasan'ı kovalayın. Aa yastık mı? Bu ne? Castro'ya vur. Vuramadım.
Ahmet sakin ol. Bu ne, bunlar beni kovalıyor.
Aa bu ne? Bunda geçen şeye gelmiyor. Drake kovalıyordu. Drake. Kaç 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 kaç. Ne oluyor lan? Bir şey oluyor lan. Oğlum bunlar niye gitmiyor?
Oğlum bunlar niye hala gitmedi?
Oğlum yeter lan. Kaç kişiyiz? Hala 7 kişi yaşıyoruz. Bir kişi mi öldü? Allah kaç kaç Mustafa. Kaç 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 kaç.
Öldürüyor mu oğlum o?
Tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık. Koş koş koş. En tepeye çıkamayan ölüyor.
Ne dersin sen?
Koş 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 koş. Tamam güzel. Hadi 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 hadi. Şu mayına bassana, belalı Yusuf.
Kara delik, kara delik çıktı.
Ne kara delik, kara delik yoksa sadece sen görüyorsun. Allah.
Ben en üstteyim ha.
Beyler kimse kimseyi düşürmesin lütfen. Özellikle beni düşürmeyin lütfen. Hayır yapma. Ay.
Sing with me, sing for the year.
Ne oldu şimdi?
Bu ne oğlum?
Boşa mı tırmandık oğlum biz? Düşünsene kaydaşmayı unutmuş. Allah.
Nasip de varsa.
Aa, basit de bir anda ölüyorsun. Hiç beklemediğin anda ölüveriyorsun. Çok basit bir şeye. Aa, hayır. Ya bu uzaylılar. Oğlum tepeden bir şeyler düşüyor. Dikkat edin. Aa uzaylılar beni kovalıyor. Sen nasıl aldın onu?
Bana ne bileyim geldi.
Hile.
Snowball geliyor.
Allah.
Aa!
Sola kaçın, sola sola. Lan kaç.
Bunlar
Kaçın kaçın kaçın. Hayır. Ölüyorum ölüyorum. La bu ne sese bak. Sakın değme kaktüse. Enes Batur daireden çıkan son kazanır.
şunun üstüne çık Ahmet.
Tornado geliyor.
Aa lan kaçacak yer yok. Lan küçücük bir şeyim rüzgar çekiyor. Aa, lan çekilin.
Lan çekiyor lan bu.
Lan çek.
Aa!
Hayır. Ateş etme.
Ne oluyor lan?
Hayır beni vurma. Ateş ediyor. Aa.
Aha.
Aa. Oğlum alan daha da mı daraldı? Bana öyle geldi. Lan nasıl yaşayacağım?
Anam.
<laughs> Aa!
<laughs>
Aa, sağa kaçın. Sağ sağ sağ. Sol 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 çekilin.
Aa!
Aa, taco yağmuru Allah. Hayır.
Ne demek not UFO?
Aa, çek.
Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum UFO.
Oğlum ne oluyor? Aa, canımızı götürüyor. Aa, yaşıyorum.
Öldüm lan.
Aa, beyler gımıldama, gımıldama, gımıldama.
Sakin ol. Sakin ol.
Sabit, kimse gımıldamıyor, kimse gımıldamıyor, kimse gımıldamıyor. Canım bir, gımıldamayın. Hayır, hayır. Allah sizin belanızı versin. <laughs> Ya ben öldüm.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Aha, en sıkıntılı şey geldi. Bu çarptı mı alıp götürüyor insanı. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Yerde salyangoz yürüyor. Böyle salyangoz geliyor, kaçın. <laughs> Salyangoz geliyor. Buna çıkamayan bir diğer çıkamayan. Birinin buslaması lazım. Bu ne lan? Nereden geldi lan bu adam? Aa oğlum burada kesin ölecekler. Hiç şansları yok. Can yenilemesi var ki İbo'nun. Bir de önden yer kaptı, boyu uzun. Castro kazandı. İbo kazandı. 100 Robux'un sahibi İbo. Evet arkadaşlar, bugünlük bir yarışmanın daha sonuna geldik. Kazananımız Castro. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi zaten videonun sonunda Please Donate'e geçiyoruz ve Castro'ya 100 Robux'unu atıyoruz. Siz de kazanmak isterseniz açıklamada Discord linkimiz var. Oradan siz de katılabilirsiniz. Sadece Discord'daki kişileri alıyorum yarışmalara. Bay bay. Geldik Please Donate'e. Şimdi Robux'unu veriyoruz bakalım. Evet, Robux'unu atıyoruz. Evet, bir sonraki yarışmada görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Abone olmayı unutmayın.
Tabii.